Filistin'e tepki gösterdiği, İsrail'e tepki gösterdiği, özür dileyerek düzeltiyorum. Seslerin artık İsrail'e yükseldiği bir dönemde e, A B D en büyük silah satışlarından birini yapmayı planlıyor. Şimdi Trump İsrail'e olan kesintisiz desteğini tek başına devam ettirecek mi? İngiltere'nin de artık e, desteği kesildi diyebiliriz. Filistin'i tanıdı çünkü.
Kesintisiz olarak devam edecek Beyza Hanım. Yani buna hazır olmamız lazım. Çünkü Amerika'nın varlık nedeni, İsrail'in varlık nedeni ya da içerideki İsrail'in, Amerika'nın içindeki İsrail'in e, hangisinin daha önde olduğu tartışma konusu. Ama biz bununla zaman kaybetmeden şunu söyleyebiliriz, devam edecek bu destek.
Evet.
Ve siz biraz önce silah satışı dediniz, altı milyar dolar gerçekten parasını tahsil ederek mi satıyor? Çünkü yedi Ekim katliamından bu yana yapılan bazı hesaplara göre otuz ila otuz beş milyar dolarlık silah vermiş Amerika Birleşik Devletleri İsrail'e. Şimdi İsrail ekonomisine baktığınız zaman küçük bir devlet olduğunu ve bu kadar büyük alımların bu kadar kısa zamanlarda ve sürekli olarak F otuz beşleri mesela o uçakları kaldırmak büyük maliyetler.
Hı hı. Evet.
Onları sürekli olarak Lübnan'ı, işte Suriye'yi, işte başka başka ülkeleri, Yemen'i sürekli olarak bombalama faaliyetleri içerisinde aslında çok kaldırılacak bir ekonomik yük de değil. Belli ki Amerika Birleşik Devletleri sübvanse ediyor. Çok net, yani çok net.
Hı hı.
Ya İsrail parasını vermediği zaman Amerika desteği mi çekecek sanki? Dolayısıyla işin satış boyutu elbette böyle jargonda kullanılabilir ama yüz karası bir boyutu daha var. Amerika Birleşik Devletleri her türlü desteği bu katil devlete veriyor, verecek.
Yani bu sadece maddi bir destek değil, ticari bir destek değil o zaman. Buradan bunu anlıyoruz.
Elbette, elbette bir yandan